Bizi oyundan atmasın mı şimdi?
Yok. Aa!
Aha. Orada bir şey var.
Neydi?
Umut abi tek başına gidiyor.
Lan yanımda gelin. Oğlum korkuyorum. Ses çok yükseldi.
Bir,
Aa, burada. Burada önümde yürüyor.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum o da öğrenci galiba.
Aha. Aha, anahtar bulduk. Aha, girilmiyor.
Ben takip ediyorum onu. Aa! Abla!
Geliyor, geliyor.
Aa! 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 Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün değişik ve korkunç bir oyun oynuyoruz. Aslında korkunç değil, birazcık eğlenceli ama korktuğumuz yerlerde illaki olacaktır. Bugün school oynuyoruz yani okul. E, tahminime göre okuldan kaçacağız arkadaşlar. Yanımda Serkan var ve e, H C'yi kardeşim var galiba, bakayım göremiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet Serkan'cığım hoş geldin kardeşim. Sana hoş geldin demeyi unuttum.
Hoş bulduk, hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
Neyse sınıfa giremiyoruz. Serkan'cığım gel kardeşim, yavaştan ilerleyelim. Diyor ki müdür odasını bul. Tamam abi, müdür müdür.
Tamam, bulalım. Ne oldu?
Ka- karşıdan biri baktı.
Hani?
Sınıf C. Oğlum oradan bir iki göz gördüm ben.
Yok Umut abi ne gözü ya.
Tamam şimdi. Allah!
Lan dolap düştü.
Arkadaşlar korkunç paranormal olaylar başlamaya başladı bile.
Oha bak burada bir şeyler var, dur.
Dur.
Daha fazla.
Aa dur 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 dur. Oğlum bu ne? Ha paralı ya, gel.
Daha para istiyor ya.
Burası sınıf D. Sınıflara giremiyoruz. Gel kardeşim devam edelim o zaman. Şimdi gidip müdürün odasını bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Şuralardan gidelim mi?
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Hadi devam edelim, biraz daha yaklaşayım da şöyle. Aa, Allah kamerayı kaydırdım, durun. Hemen ayarlıyorum. Bir dakika kameram.
Aa.
Hadi ayarladım. Hadi geliyorum Serkan'cığım, bir dakika kardeşim.
Umut abi gel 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 gel. Buldum buldum buldum, koş.
Neyi buldun? Aa, dur. Aa, el feneri.
Müdür.
O da kesin paralıdır bakayım, evet.
Aa yok orada değilmiş.
Aa.
Sınıf B. Burada değil arkadaşlar.
Bir ses geldi Serkan. Oğlum nerede bu müdür odası? Sınıf B.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ya bacım! Bir git ya. Allah Allah, zaten korkuyorum ya.
Dur bakayım, bekle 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 bekle. Arkadaşlar bir dakika, hemen şuradan kulaklığımızı takalım.
Kanlı oda. O zaman şuradan devam ediyoruz Serkan. Gel kardeşim.
Geliyorum. Aa burada bir ayıcık var.
Burada oyuncak bir ayı, sadece bir arkadaş diyor. Kardeşim her şey paralı ya. Her şey paralı ya.
Harbi ya.
Spor salonu.
Bu insanlar nasıl yaşasın?
Dur. Spor salonu var Serkan burada. Aa, spor salonu. Kapı. Ne arkadaşım, müdürün odasını nereden bulacağız Serkan?
Aha buldum buldum buldum, gel.
Buldun mu? Yönetici odası diyor.
Gel, yönetici odası diyor.
Emin misin orası olduğuna?
Büyük ihtimalle buradır.
Dur bir.
Aha kapı kilitli diyor.
Aha, kapı kilitli. Ne, anahtar mı bulmamız gerekiyor?
Herhalde ama nereden bulacağız?
Dur. Bir yerde anahtar olabilir. Dolapların içine bakalım.
Açılıyor mu ki dolapların içi?
Yok, açılmıyor. Nasıl açacağız?
Bilmiyorum ki nereden aç.
Ben de Allah'ım gene ayakkabı geldi bana ya.
Aha dur.
Dur bakayım. Harbiden dolapların içi de açılmıyor. Nereden bulacağız anahtarı? Gel bakayım bu taraflara doğru gidelim. Belki
Ses yükseliyor mu sende de?
Bende de... Aa, spor odasına girdim. Dur. Burada bir yerde olması lazım o zaman. O ne be?
Allah, o ne lan?
Oğlum bir şeyler patlıyor bildiğin ya. Burada da değil.
Bir dakika Umut abi bak şimdi.
Efendim.
Anahtarı nerede bul? Aa, kapalı spor salonu kapısı diyor.
Bin... Spor salonu kapısı diyor kardeşim, orada değil. Orada değil, gel.
Arkadaşlar var ya öyle bir korkunç şarkı var ki şu an arkada.
Aa, şu, ya onlar da duyuyorlar şu an. Dur bir dakika.
Bir dakika dur.
Kanlı odaya gidelim. Belki kanlı odada vardır.
Kanlı odaya giremiyoruz ki.
Girdim. Ama help yazıyor duvarda. Anahtar var burada.
Harbi mi?
Anahtarı dikmişler hem de.
Aa dur dur dur. Umut abi dur bekle, ben de alayım birlikte çıkalım bekle.
Help yazıyor ama. Ama bizim arkadaş buldu anahtarı.
E hani ben alamıyorum.
Arkadaş aldı ama zaten. Hadi gidelim, gel gel.
E tamam hadi gidelim.
H C dokuz aldı, gel. Go kardeşim, go. Go go go.
Hadi gidelim hadi gidelim.
Aa dur, bu, bu da bir mesaj bulmuş. Ne diyor? Dur bir dakika.
Dur.
Burada ya bir bura ne la okuyamıyorum.
Ya dur artık.
Allah Allah. Okutturmadı bir türlü. Burası değil, özür dilerim yazıyor galiba arkadaşlar. Ablacım sen kimsin ya vallahi bu bizim arkadaşlardan biri galiba ama okuyamadım.
Umut abi yükseliyor. Umut abi ses yükseliyor dur.
Dur bir dakika, yönetici odasının kapısını aç bakayım. Aha bir anahtar daha. Bunu da ben alacağım. Bunu da ben alacağım. Bunu da ben alacağım. Vallahi ben aldım.
Aa, aldım ki.
Dur.
Lan.
Ne diyor? Şimdi neyi bulacağız? Class B. B sınıfını bulmalıyım.
Aa farklı farklı. Ee, ilk başladığımız yerde yanlış hatırlamıyorsam.
Değil mi? Orada bir yerdeydi değil mi?
Aynen.
Ya arkadaşlar boş boşuna yürütüyor bizi bu oyun ya.
Buradan sola döneceğiz.
Tamam.
Sonra tek ileriden sağa mı döneceğiz?
Başka?
Yok buradan değil.
Sağda yol yoktu oğlum.
Buradan değil. Hayır hayır. Bir sonraki.
Kanlı odanın ilerisindeki oda neydi? B odası mıydı?
Bilmiyorum.
Dur bakayım, bizimkiler gidiyor. Bakayım. Aynen B odası. B odası gel.
Nerede?
Kanlı sağda. Sen neredesin Serkan? Oğlum öldürürler seni, gel buraya.
Kayboldum. Bir dakika dur dur dur.
Serkan nereye gittin? Vallahi ben B odasına gidiyorum arkadaşlar. Korktum yani bir tık.
Hayır hayır hayır. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Yo vallahi beklemem, billahi beklemem.
Ben korkuyorum. Hayır korkuyorum ben.
Bana ne? Bana gitmeseydin. Allah Allah. Açayım bakayım kapıyı.
Aa, ee, ne oldu?
Açtım. Aha. Allah! Dolap devrildi. Ne diyor? Buralarda ne diyor? Buralarda bir yerlerde spor salonu anahtarı bul ve spor salonu kapısını aç.
Aa biri anahtarı buldu.
Aha. Kızıl saçlı ablamız buldu. Ablacım yürü acım. Yürü ablacım.
Ablacım koş ablacım.
Hadi ablacım.
Hadi ablacım bekleme yapma.
Çok, çok sakin geçiyor şu an oyun. Okuldan mı kaçıyoruz? Ok Okul mu bizden kaçıyor belli değil. Dışarısı niye sarı böyle ya arkadaşlar? Çok değişik yapmışlar.
Umut abi pencerede sarı olmaz.
Dışarısı sarı bence. Pencereler sarı değil.
Ya yok ya.
Hadi abi, abla hadi aç kapıyı.
Aha.
Aç kapıyı gardiyan. Dur. Serkan ışıklar kapandı abim.
Güvenli bölgedesin, canavar sana saldır.
Ne?
Ne canavar lan?
Hangi canavar? Yürüyemiyorum.
Buralarda bir yerde gizlenen bir ney var dedi.
Oğlum bu ne? Elim gitti. Aha.
Okuldan kaç, okulu keşfedin diyor.
Bence kaçalım.
Bence de kaçalım.
Aha üç kişi okuldan kaça oy verdik.
La yanlışlıkla bizi oyundan atmasın mı şimdi?
Yok. Aa!
Aha. Orada bir şey var.
Neydi?
Umut abi tek başına gidiyor.
Lan yanımda gelin. Oğlum korkuyorum. Ses çok yükseldi.
Biz...
Aa, burada. Burada önümde yürüyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum o da öğrenci galiba.
Aha. Aha, anahtar bulduk. Aha, girilmiyor.
Ben takip ediyorum onu. Aa! Abla!
Geliyor, geliyor.
Aa! Aa! Aa!
Aha burada. Umut abi öldün mü?
Öldüm lan, beni lobiye atıyor oyun.
Nasıl lobi atıyor?
Bayağı ölünce ölünce bitiyor.
E hani?
Serkan geliyor, öldürecek seni. Öldürecek seni, kaç. Arkanda lan, arkanda lan, bakma sakın, bakma.
Aaaa!
Serkan da öldü.
<laughs> Allah.
Oğlum öldük ya lan.
E ne yapacağız? Bir daha mı girsek?
Yo ama hiçbir yerden de kaçamadık.
E ben keşke okulu keşfedine bassaydık arkadaşlar ya.
Ana. Arkadaşlar öldük, bitti. Yaratık da bizi öldürdü. Çok değişik bir oyundu. Sadece bir yerde bizi kovaladı. Bu kadar.
Yani.
Hiçbir mantığı yoktu.
Bence de yoktu. Ne yapalım?
Kim yapmış lan bu oyunu?
Yeah arkadaşlar.
Kim yapmış lan bu oyunu?
Ya bu oyuna göre...
Oynadığım, bakın oynadığım en saçma, en korkunç olmayan oyundu yani. Ben hiç korkmadım. Hatta o yaratık böyle bana doğru geldi, rol yaptım. Ha dedim, kahkaha atıyordum ben. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar.
Bu oyunda böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Açıklama kısmından da Discord'umuza katılarak bizlerle birlikte oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.